Özellikle sizden istirhamım şu Sayın Vekilim. Süreç içerisinde Kemal Başkan söylediği gibi bir dosya hazırlanır ama bir dosyada biz hazırlatmak isteriz. Beykoz'da dört tane çok ortak çalışan özel engelli dernekleri var. İnanın Türkiye'de birçok e, birçok ilde ve ilçede olmayan ortak birliktelikleri var bu derneklerin çalışması. Ama maalesef ilçemizin çok geniş coğrafyası olmasına karşın bir rehabilitasyon merkezimiz yok. Birçok e, dostumuz, engellimiz, evet, evet maalesef müsait olmasına rağmen birçok engellimiz ilçe dışına e, çıkmak zorunda kalıyorlar.
Çok da coğrafi olarak uygun.
İlçemizde böyle bir rehabilitasyon merkezinin olması adına bir çalışma içerisinde olması konusunda talepte bulunmak istiyorum. Ama inanın dört tane çalışan dernek birbirine uyumlu vaziyette olağanüstü güzellikler yapıyorlar.
Ne güzel.
Ve yerel yönetimin ve merkezi yönetimin o engelli günlerinde bana göre olması gerekli olduğu için yaptıkları kutlama dönemlerini aşıyorlar. Anma günlerini aşıyorlar. Kendileri kendilerini kabul ettiriyorlar ama tek eksikleri bir rehabilitasyon merkezinin olmaması. Bu konuda bir size hatırlatalım. Ne olur bunun bizim için takipçisi olun. Çok teşekkür ediyorum.
E, sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. E, benim zaten çalıştığım bir alan. E, yüksek lisansımı sosyoloji üzerine yaptım. İstanbul Sosyoloji Kürsüsü'nde sivil toplum ve sosyal sorumluluk yönetimi üzerine. E, siyasete girmeden önceki e, kendi e, kuruculuğunu yapmış olduğum dernekte Çocuk ve Gelecek Derneği dezavantajlı çocukların e, eğitim hayatında sürdürülebilirlikleri ve nitelikli bireyler olarak çalışan bireyler, ülkeye katma değer sağlayan bireyler olarak hayata katılımları ile ilgiliydi. Şimdi bizim sosyal e, politikalarımızda buradan esintiler var tabii ama sadece çocuklar demiyoruz. E, bakım yükü üzerinde olan kadının rahatlatılması için, kadının bir nefes alması için o bakım yükü çocuksa, engelliyse, yaşlıysa, hangisi ise o bakım yükünün güvenli, güvenceli ve e, uygun maliyetli şartlarda o kadına sağlanması, aileye sağlanması lazım. Sizin dediğiniz kısım yaşlı bakımı, engelli bakımı, e, ailelerin hayatta engelli olmalarına sebep olan e, konular. Engelli bakımı o kadar zor bir şey ki aile hayatını adıyor ona. O sebeple bu rehabilitasyon merkezleri, saatlik günlük bakım merkezleri e, bizim politikalarımızın merkezinde olacak. E, İnşallah e, uygulamak da bizlere nasip olsun. E, ben gurur duyarım o tür projelerin hayata geçmesinden ve insanların hani bizlere duacı olmasından.
Bu arada Sayın Vekilim, e, Beykoz'da bu dört dernekten bir tanesi özellikle bir mektep edasıyla çalışıyor.
Ne güzel.
Siz de E, takip etmiş olabilirsiniz. Şöyle bir durum var bu engelli olayında. Devletin engelli öğrenciyi aldığı bir eğittiği yaş var.
Hı hı.
O da on sene. Çocukların ilk mektebe başladığı zaman eğer oraya giderse on sene sonra veya yaşın belli bir zamandan sonra giderse on sene sonra oradan ayrılıyor. Yani on sene içerisinde engelli ailesi çocuğu o mektebe gittiği için rahat. Sabah servis geliyor, alıyor götürüyor. Akşama kadar aile rahat. Ama on sene bittiğinde çocuk eve geliyor.
Doğru.
Daha fazla agresifleşiyor, daha büyük sorunlar yaşanıyor.
Doğru.
İşte bu derneklerden bir tanesi özellikle bu devlet okullarında okuyup okuma süreci bitip o süreçte o rahatlık bozulduktan sonra eve döndükten sonra daha fazla agresifleşen, daha fazla sorun yaratan çocukların eğitildiği bir derneğimiz var Beykoz'da. yirmi yedi tane öğrenci, e, bunlar sabah geliyorlar e, çeşitli kategorilere göre. Devletten sadece Halk Eğitim Merkezi vasıtasıyla bir öğretmen alabiliyoruz. Onun dışında hiçbir yerden gönüllü yurttaşlarımızın dışında devletin hiçbir kademesinden yardım almıyoruz. Ve ben eski bir radyo programcısıyım. Ee, pandemi sürecinde tekrar kendi evimden bunu devam ettirmeye çalışıyorum. Bu süre içerisinde beni takip eden o küçük gruba şunu söylüyorum. Eğer sıkıntısını atmak isteyen, rehabilite olmak isteyen bu dernek merkezini ziyaret etsin. İnanın gerçekten e, çok ziyaret edilmesi gereken bir yer. Sözün özünde de sizi Beykoz'da dolaştığınız süre içerisinde bir gün buraya davet ediyorum. Eğer müsait olursanız Sayın Başkanım biliyor zaten merkezimizi.
İnşallah. İnşallah.
Bir gün çocuklarınızı görmenizi isterim.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ben teşekkür ediyorum. İnşallah bu e, iade ziyaretimde tekrar teşekkür için geldiğimde hep beraber o derneklerimizi ziyaret edelim, olur mu?
İnşallah efendim, inşallah.
Sabah başlayalım şöyle e, seri bir programla.
İnşallah efendim, inşallah. İnşallah.
Hem pazara gelelim, teşekkür edelim. Hem sizin derneğinizi yeniden bir ziyaret edelim. Oturalım, sohbet edelim, neler yapabiliriz.
Şimdi e, sorun şu.